Merhaba hanımlar. Lif Sevdam kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir tasarım yapacağım. Kendi tasarlamış olduğum bir örnek. Kabartmalı tarzında oluyor, üçgen şekilde. Hem çok güzel hem de çok şık bir örnek. Birlikte bugün bunu yapalım. Ayrıca hanımlar, açıklamalar kısmına Instagram hesabımda ekledim. Oradan da takip ederseniz sevinirim. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın hanımlar. Şimdi bu güzel lifimize başlayalım. Öncelikle zincirle başlıyorum. Şöyle 5 6 tane zincirimizi çekiyoruz öncelikle. Yuvamızı oluşturuyoruz. 4 tane zincir çekiyorum yine. Burada 5 tane trabzan yapıyorum zincirle birlikte. 4 5. Arada 4 zincir çekiyorum. Tekrar 5 tane trabzan yapıyorum. Yine 4 zincir, 5 trabzan. Bir defa doluyorum, 2 defa da çekiyorum. 4 zincir. Buradaki zincirimize sabitliyorum. Böyle hanımlar 3 köşeli oluyor. Üçgen yapıyoruz. Bu motifimiz üçgen oluyor. Burada bir tane zincir çektim. Burada bir defa doluyorum. Buradaki zincirimizin içinden böyle bir trabzan yapıyorum. Daha sonra tekrar doluyorum. Tekrar trabzanın arkasından böyle bir trabzan yapıyorum. Bir defa doluyorum. Önden trabzanımın içinden geçiriyorum. İki defa da çekiyorum. Aralarda zincir çekmiyorum. Tekrar doluyorum. Trabzanın arkasından içinden geçiriyorum. İşlemimiz trabzanların tepelerine değil de aralarında yapmak trabzanları. Burada iki tane trabzan örüyorum. Arada 4 zincir.
2 trabzan yapıyorum tekrardan. İlk trabzanımın içinden böyle önden geçiriyorum. 2 defa da çekiyorum. Tekrar arka trabzanımın içinden geçiyorum böyle. Bir önden bir arkadan böyle ilk önden yapalım ki trabzanlarımız hepsi eşit gitsin. İlk önden yapınca sonuncu trabzanımız da önden alıyoruz. Arada 2 tane trabzan yapıyorum. Tekrardan 4 zincir, 2 trabzan, tekrar baştaki şöyle baştaki trabzanımın içinden geçiyorum. Böyle ikinci trabzanımın da böyle arkadan içinden geçiyorum tekrar. Tepelerine batmıyorum. Trabzanların içinden. Bir önden bir arkadan, bu sıralamayı unutmayın. Bütün sıralar üst üste o şekil gelecek şekilde. İkinci sıramızda da önden olan önden oluyor. Burada iki tane trabzan yaptım. 4 tane zincir çektim. Burada ilk başladığımız noktada burada iki tane trabzanımızı öncelikle yapıyoruz. Böyle burada direkt sabitliyorum. Burada sabitledim. Bir zincir çekiyorum. Doluyorum tığıma. Şuradaki trabzanın içinden bir trabzan yapıyorum. Şöyle yanındaki trabzanın da arkasından, bunun da önünden. Bu işlemimiz hep böyle gidiyor. Bir önden bir arkadan, böyle olunca kabartmamız böyle oluşuyor. Daha önce yapmış olduğumuz iki tane trabzanlarımızla aynı şekil gidiyoruz bu sırada. Burada tekrardan iki tane trabzanımızı yapıyoruz. Böyle arttırmamız oluyor. Arada 4 zincir. Tekrar iki tane trabzanla başlıyorum. Buradaki trabzanımın, baş trabzanımın, ilk trabzanımın böyle içinden yapıyorum.
Böyle sıralarımız bu şekil gidiyor. Motiflerimiz böyle oluşuyor. Daha sonra motiflerimizi birleştiriyoruz. Burada görmüş olduğunuz yeşille yaptım. Şimdi yapacağım da gri ve beyaz motiflerimi böyle tamamlıyorum. 6 tane motifimiz oluyor. Böyle 2 trabzan daha örüyorum. Arada 4 zincir. Çok sıkı yapmanıza gerek yok trabzanlarınızı. Hatta biraz gevşek örerseniz daha yumuşak olur lifimiz. Burada işlemimiz her sırada aynı gidiyor. Şurada sıra bitimini de göstereyim size. Orada da sıranın bitimi veya başlangıcı belli olmuyor zaten. Bir önden bir de arkadan. İlk başladığımız trabzan gibi son trabzanımız da önden olmuş oluyor. Arada 2 tane trabzan, 4 tane de zincir. Burada ilk başladığımız yer, daha önce 2 tane trabzan yapmıştık, arttırma yapmıştık burada. Şimdi bu trabzanlarımıza önceden 2 arttırma yapıyoruz. Daha sonra bu işlemimizi uyguluyoruz. Böylelikle şuradan tamamen böyle içinden geçiriyorum ki sıramın başlangıcı çok daha düzgün dursun diye. Arada zincir çekmiyorum. Buraya sabitliyorum sadece. Bir tane zincir çekiyorum. Böyle tekrar sıram başlıyor. Bu şekil hanımlar böyle 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptım. Bunlar 9 tane olana kadar yapıyoruz. 9 şerit böyle çizgi, belirgin çizgiler olana kadar yapıyoruz. Bütün motiflerimizi o şekil yapıyoruz ki hepsi denk gelsin. Daha sonra bu motiflerimizi birleştireceğiz hanımlar. 6 tane motifimizi yapalım. Sade renkte de yapabilirsiniz. İki renkli de yapabilirsiniz. Motiflerimizi tamamen bitirelim. Birleştirmeyi yapalım. Evet hanımlar, ben motiflerimi bitirdim. Şöyle gri, 3 tane gri, 3 tane beyaz yaptım. Şimdi bunları birleştirelim. Öncelikle şöyle alalım yan yana. Beyaz ipimizle birleştiriyoruz. Şöyle şuradan sabitleyeyim.
Buradan teker teker böyle trabzan tepelerine batıp birleştirmemizi yapıyoruz. Üzerine dolamadan tek seferde çekiyoruz. Karşılıklı gelecek şekilde tek tek trabzanlarımızın tepelerine batıp birleştirmemizi yapıyoruz. Şöyle şu kısımlara dikkat edelim. Şu şerit kısımları ters yapıştırmayalım. Şöyle sıra sonuna kadar, motifimin sonuna kadar böyle birleştiriyorum. Şöyle sonuna kadar birleştirdim. Burada ipimizi kesmiyoruz. Buradan geçiş yaptım buraya. Bir gri daha alıyorum. Önceki zincirden, o halkadan birleştiriyoruz. Daha sonra tepelerine, trabzan tepelerinden devam ediyoruz. Üzerine dolamadan trabzanlarımızı böyle birleştiriyoruz teker teker. Sırayla tek tek hepsini birleştirirsek hepsi eşit geliyor. Böyle üçlü üçlü birleştiriyoruz. Daha sonra 3 tanemizi beraber birleştiriyoruz. Evet, 3 tanesini birleştirdim böyle. Şimdi de bu üçünü birleştiriyorum. Daha sonra bu üçünü de birleştirince daha sonra ikisini bir birleştiriyorum. Bunu da aynı şekilde birleştireyim. Tekrar ikisini birleştirelim sonra. Evet hanımlar, ben birleştirdim. Önce ikili, sonra üçlü birleştirdim. Şimdi de bu üçlüleri beraber birleştirelim. Böyle şu uçtan tekrardan sabitliyorum böyle ipimi.
Buradan da teker teker birbirine denk gelecek şekilde trabzanlarımızı böyle birleştirelim. Böyle trabzan tepelerini üzerine dolamadan sık iğne tekniğiyle birleştiriyorum. Böyle tamamen şuraya kadar birleştirelim. Oradan göstereyim ben. Evet, lifimizin tam orta kısmına geldik. Şuradan böyle göstereyim. Burada da beyazla gri karşılıklı oluyor. Şuradan zincirlere ikişer defa doluyorum. İki tane sık iğne yapıyorum yani her zincirin içerisine. Buradan tekrar tepelerine batıp gidiyorum böyle. Trabzan tepelerini ikisini bir alıyorum böyle. Böyle sonuna kadar birleştiriyoruz. Evet hanımlar, birleştirmemi yaptım. Böyle öncelikle iki tane birleştirdik, daha sonra 3, daha sonra üçlüyü birleştirdik. Şimdi bu sıramızda fıstık yapıyoruz. Bir sıra tamamen fıstık yapıyoruz. Etrafına şöyle 4 batımlı fıstıklar yapıyoruz. Arada 2 zincir çekiyorum. Bu trabzanımın arasına fıstığımı yapıyorum. Arada 2 zincir, 2 trabzan atlatıyorum. Arasına fıstık yapıyorum. Arada 2 zincir, ikinci trabzanımın arasına fıstık yapıyorum. Lifimizi tamamen böyle fıstıklarla yapıyoruz öncelikle.
Böyle fıstıklarımızı yapalım. Tamamen daha sonra şu dilimlere ayıralım böyle. Evet hanımlar, böyle bütün motiflerimizin üzerine gelecek şekilde hepsini fıstık yaptık. 12 tane fıstığımız oluştu her motifimizin üzerine. Şimdi de burada eksiltme yapıyoruz. Şu üçgen görünümünü verebilmek için. Burada yaparken hiçbir arttırma ve eksiltme olmadı. Şimdi eksiltmemizi yap. Evet hanımlar, gri ipimi aldım. Beyazın üstüne gri, grinin üstüne beyaz yapıyoruz. Burada sıram bitmişti. Buradan başlayayım. Şuraya sabitliyorum ipimi. Burada fıstık yapıyorum. Bundan sonraki işlemimiz fıstıklarla oluşuyor. Aralarda iki zincir. Şöyle gri ipimle beyazın üzerine fıstıklar yapıyorum. Böyle sıramızın şuraya kadar şöyle gri ipimizle yapalım. Tekrar ikinci sıramızı yapalım. Son fıstığımı da yapıyorum bu sıramın. Şöyle lifimi çeviriyorum. Buraya sabitliyorum. Tekrar fıstık yapıyorum. Böyle eksiltme yapıyoruz burada. Aralarda iki zincir. Sıra sonuna kadar gelelim. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Evet, tekrar çevirdim lifimi. Böyle buraya sabitliyorum. Tekrar fıstık yapıyorum burada.
12 ile başlamıştık. 6 fıstığımız olana kadar lifimizi böyle burada fıstıklarımızı eksiltiyoruz burada. Daha sonra yuvarlak görünümünü alıyor son sırasını yaparken. 6 fıstık kalana kadar böyle azaltalım. Evet hanımlar, ben birleştirmemi yaptım. Şu son sıralarını da yaptım. Hepsinin bir tanesi kaldı. Birlikte yapalım diye bıraktım onu da. Şöyle hepsinin gri'nin üstüne beyaz, beyazın üstüne gri gelecek şekilde hepsini yaptım. Şimdi burada son sıramızda gösterelim. Buradaki fıstığımın tepesine ipimi sabitleyeceğim. Burada gri ipimi sabitliyorum. Buradaki fıstığımın tepesine bir fıstık yapıyorum. 3 dolgulu fıstık. Tekrar diğer fıstığımın tepesine bu şekil tamamen etrafını böyle gri ile yapacağım. Sonuncuyu bıraktım böyle birlikte gri ile yapalım diye. Burada da tekrardan şöyle fıstığın tepesine değil arasına böyle sabitledim. Burada bir fıstık daha yapıyorum. Fıstığımın arasına sabitliyorum. Bir fıstık daha. Böyle fıstığımın arasına sabitliyorum yine. 3 batımlı fıstıklar yapıyorum. Burada fıstığımın arasına sabitledim. Tekrardan bir fıstık daha. Bu fıstığımı buraya sabitliyorum. Şöyle bir tane fıstığımızı arada tepesine batmıyorum. Yanda da değil, diğer yanına batıyorum ki bu aradaki şöyle yuvarlak görünüm oluşsun diye. Buradaki fıstığımızı yapmıyoruz. Bunu boş bırakıyoruz. Böyle yuvarlak bir görünüm oluşsun diye. Daha sonra şöyle tepelerine gelecek şekilde fıstıklar yapıyoruz.
Şurada da yaptım. Şu köşeyi de göstereyim. Sadece köşelerde birer fıstık atlatıyoruz. Bir fıstığımı yapıyorum. Böyle buradaki fıstığımı değil, şuradan bir fıstığım atlamış oldum. Böyle dibine kadar şu aralara gelecek şekilde sabitledim. Şöyle kenar oyamız böyle oluyor. Siz isterseniz farklı şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle şimdi son fıstığımı da yapayım. Son fıstığımı buradaki fıstığımın tepesine sabitliyorum. Böylelikle şeklimiz bitmiş oluyor. Kenar uygulamamız bu şekilde oluyor. Şöyle göstereyim. Tamamen bitirdik. Şimdi de şu aralara gelecek şekilde birer tane fıstık yapalım ki o aralara sabitleyelim. Şöyle ipim biraz uzun kalıyor. Böyle sihirli halkayla yapınca daha düzgün oluyor. Böyle bir sihirli halkamı yaptım. Bir zincir çektim. Doladım. 1 2 3 4 5 5 tane doladım. Şöyle halkamı çektim. Buradan sabitledim. Böyle. Buradaki fıstığımız da böyle oluyor hanımlar. Bunu böyle beyaza gelecek şekilde tam ortaya sabitleyelim. Buradan ipimi çekiyorum.
Şöyle burada ipimi çekeyim arkadaşlar. Şöyle beyazın üstüne gri geldi. Şimdi grilerin üstüne de beyazı yapayım. Lifimizi bitirelim. Evet hanımlar, ben bitirdim lifimi. Lifimiz bitti. Böyle oldu lifimiz. Böyle yeşili ve grisi gayet güzel renkler oldu. Siz de istediğiniz renklerde yapabilirsiniz hanımlar. İki renkte de yakışıyor. Hem şık hem de kibar bir örnek. Çok hoş bir örnek. Çok tatlı bir örnek. Siz de yapabilirsiniz. Çok rahatlıkla örebilirsiniz bu örneğimizi. Beni izlediğiniz için hanımlar çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum.